Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam, moralim çok bozuk.
Morali çok bozuk. Bir araba aldık, bir araba aldık. Ha böyle arabada görünsün şey. Allah bizim belamızı verecek ya. Şimdi bu araba arkadaşlar iki bin üç model idi. iki bin iki çıktı. Toyota Corolla Terra benzinli otomatik. Normalde Türkiye'de bu sınıfta en çok aranan, deli gibi satılan, şanzımanı sorunsuz, tam otomatik, L P G'yi az yakan, kaliteli on numara bir araba. Ama sıkıntı ne? Gel şefki, götüne buraya koy da otur anlatalım.
Islak mı?
Biraz yok yok bir şey yok. Ha, sildim onu. Gel. Şimdi arkadaşlar, değerli takipçilerimiz, anlatalım da biraz gülün. Bizim bir Hızır abimiz var. Hızır Kayacı, Allah razı olsun. Araba geldi mi ona hemen bizi arar. Uşaklar gelin. Ha bu arabaya bakın, hoşunuza gidiyorsa alın.
Evet.
Bu sefer aramadı bizi değil mi?
Biz gittik.
Ha, geçerken otobanın kenarına bıraktık arabayı. Boş kar servisi Bulgurlu'da şeyin, Erdem Hastanesi'nin orada. Oturduk. Baktık geldi de bu araba tabi. Dedi uşaklar, la siz geldiniz mi de araba geliyor. Ya arabaya bakın satayını dedi. iki bin üç modelmiş. Dedi Hızır abi sen baktın. Ne bakacağım ha dedi ya.
<laughs>
Ben de gittim arabaya baktım. Bütün boyası, bütün boyası soyulmuş.
Hoşuna mı gitti?
Şimdi o arada da sıkıntı ne biliyor musun?
Hoşuna mı gitti?
Bacanağın kardeşi var ya Musa abi.
Evet.
yüz kırk lira şeye istiyor. doksan altı model.
Eski kasası.
Eski kasa Toyota Corolla'ya istiyor. Bu araba kaç para dedi Hızır abi? yüz lira mı ne istiyor da dedi. Bir şeyler ederik. Neyse baktım baktım. La dedim bir de tur atayım. Kapılar mapılar açılı kapanıyor. Vitesi çalışıyor. Şanzıman, motor her şey çalışıyor. Allah Allah. Neyse o araba yüz kırk yedi ise.
Güneş yanığı var. Komple orijinal sandık o.
Ya güneş yanığı var. Bir hesap ettim. Boyasak, ön takıma bir iki masraf etsek on liraya bu araba kız gibi yaparız. Hakikaten yaparız yani. Neyse. Tamam ula dedik.
Orijinal sandık ama.
He, orijinal sandık evet.
Güneş yanığı var diye orijinal sandık.
Kaputa maputa baktık, ustada baktık.
Evet.
Şaselere baktık, şaseler güzel. Kaput çok tak olmuş ama yanmış.
Evet.
Olur da iki bin yirmi yaşına mı ediyor? yirmi, tam yirmi yaşına ediyor değil mi?
yirmi iki yaşın. Ha yirmi yaşın, yirmi yaşın.
yirmi iki he. Arabaya tabi öbür gün şefki gitti aldı. Benim hastaneye mi ne işim vardı. Ondan sonra bir bakayım dedi ruhsata ne aldık. Dedi bu ya Muhammed abi Şevki Ballı'nın yanına iki bin iki yazar dedi. Allah Allah iki bin üç idi.
Tabi arabayı alana kadar iki bin ikiye iki bin üçe de bakmayarak tabi.
O kadar fark etmez dedik.
O kadar fark etmez dedik ama yirmi bin lira fark ettiğimiz neredeyse bir, <laughs> bir yaşta. Bok yiyen araba. Bunlar ditler mi lan? Etmezler, ne olacak?
<laughs>
O kadar anlamazdı zaten. Neyse geldi eve yağdı kar. Yağdı arabanın üstünde kırk santim kar. Yeni Doğan'a oturuyoruz biz. Şu anda da Sefa Tepesi'ndeyiz. Ondan sonra aradan herhalde on beş gün geçti değil mi Şevki?
Geçti. Kardan
Aklımıza geldi ula biz bir Corolla almıştık. Abi bakalım karlayını marlayını sildik tabi. Yıkadık arabayı. Bu torpido biraz buruşmuş idi. O da dedik herhalde güneşten yandı. Bu kadar güneşe kalmış ya, yamulmuş. Gittik airbagçiye, dedi abi bununla hiç uğraşmaya gerek yok. Bana onun dedi komple torpidosu var. Onu dedi alalım. Telefon da kudu diyor. Oo, Yusuf abi arıyor. Dur seni de arayacağım. Neyse. Bir sokar kapağı arabanın içine airbag yok. Allah'ım ya Rabbi. Neyse hazır gelmişken airbag mairbag her şeyi yaptırdık. Olsun dedik. Yapacak bir şey yok. Biraz uygun aldık onu. Allah belamızı vermiş. Gittik akisçiye, bu bu ne var? Ön takımcıya gittik. Rotçuya.
Rotçuya aks, aks.
Bir iki roti bozuktur dedik de bir gittikçe akisler bozuk. Allah'tan Murat abi Allah razı olsun. Tam aks. Bostancı'da akis fabrikası. Bize uygun iş yapar. bin yedi yüz elliye bütün baskılarla Şevki'nin <laughs> pazarlıklarından iki aksında komple laleler maleler değişti. Akislerden de kurtardık. Dedik tamam bu beş lira masraf ettik ama araba oldu yani.
Güzel oldu.
Bir de boyarık onu.
Bir de boyatırsak onu
Oo, eşimize dostumuza herkese veriyoruz. Saat gibi çalışıyor. Geldik şeye Ümraniye. Bizim Kadem Usta var.
kaporta boyacıya al.
Turgut abi olan. Kadem Oto. Abi de diyor bunu ne bakayım ama bir o yanına döndü, bir bu yanına döndü. Ne çıksa beğenirsin.
Kupas düşmüş. <laughs>
Hepiniz şimdi kupas ne demek belli değil. Arka üstü düşüyor, anladın mı? Neyse. Tavan değişmiş. Şaseler sağlam, kafa götü sağlam.
Ha böyle kalkmış. Tamam. <laughs> Ya da ustemişe düşmüş.
Çığ tehlikesi de olabilir yani. Kar düşmüş olabilir.
Garaj, garaj, ha, garaja girerken üstünü tutmuş.
Ya da sıfırken
Yani, ha,
sıfırken tırdan düşer. Ne olsa olabilir yani. Bu bizim bizim camiada neler var? Üstüne bir küçük kar düştü, saksı düştü.
evet, evet.
Kimse takla attı demez.
Ama takla atmamış.
Ama hakikaten takla atmamış bu arabaya. Neyse.
Ya da takla atmış mı? Kapı içlerine de boya var.
Ya boyadan geçtik arkadaş. Tavan değişmiş ya.
Evet.
Tavan saçı değişmiş. Olsun dedik. Gene en uygun Toyota Corolla bizde.
Ondan sonra bir hasar kaydına baktık Şevki. iki bin yedide yirmi beş bin lira hasar kaydı var. Şevki biraz düşündü, dedi ki la iki bin yedide dedi biz sıfır Toyota şey Ford Connect'i kaça almıştın?
yirmi yedi, yirmi altıya aldım.
yirmi altı bin liraya sıfır Connect almış. Bu arabaya yirmi beş lira hasar kaydı var. O zaman da beş yaşında araba oluyor değil mi?
Aynen öyle.
Ulan bu nasıl olmuyor? O zamana bu araba olsa olsa on dört on beş liralık fiyatı var. on beş liralık arabaya yirmi iki lira yirmi beş lira hasar kaydı var. Yani anlayacağınız
Change ya. <laughs>
<laughs> Sentiment değil Allah'tan. Şase numarasına baktık mı lan?
Bak bak.
<laughs> Motor okunmuyor diye de şase bir okumamız lazım. Acaba şase...
Oho.
Adam biniyor abi on senedir.
Problem yok. Muayeneden geçiyor.
Şimdi araba kaldı üstümüze arkadaşlar.
Biz bu arabayı nasıl satacağız? Bir akıl verin, fikir verin.
Ee, yorumlara yazabilirsiniz.
Ama otomatik, sorunsuz şanzımanı falan motoru.
Ee, bir haftadır bununla geziyoruz.
Ha, tavanı değişmemiş, tavanı değişmiş. Yani dert etmezseniz ucuz fiyata binersiniz.
Ayağını yerden keser. Frenleri de tutar.
Oo, o çok iyi gidiyor.
Sonuçta bu bir Toyota arkadaşlar. Hakikaten kilometre de bu arada üç yüz kırk mı üç yüz otuz mu?
üç yüz kırk.
Ama saat gibi bir çalışması var. Yani başımıza gelen bu. Galerici diye geçiniyoruz. Yıllardır bu işi yapıyoruz. Buradan demek istediğimiz, siz de bakmadan araba almayın.
Ama biz arabayı dürüst satıyoruz.
Uygun da olsa. Evet, dürüst satıyoruz. Şu anda <laughs> biraz bokunu çıkardık bu dürüstlüğün.
Çok dürüstüz. <laughs> Kesin.
Herhalde elimize kalacak kesinlikle ama yine buradan bir mantıklı açıklama yapalım. Bu araba taksi çıkması olsa gene yüz lira ediyor.
Evet.
on takla da atsa gene yüz lira ediyor. Çünkü yüz iki liradan başlıyor araba. O arabanın da yürürünün, duruşunun, gidişinin ne olduğu belli değil.
O da ağır hasar kaydı.
Ha, ağır hasarı. Bunda ağır hasar yok.
Bizimkine ağır hasar kaydı. Yok.
<laughs> Arabanın üç katı <laughs> hasarı var ama ağır hasarı yok.
<laughs> Yok.
Onu yazan eksperin, onu çizen şeyin, onu sallayan değil, neni neni edenin.
Önceden ağır hasar kaydı yoktu. Tam ziyan vardı.
Bunda tam ziya da yok.
Yani tam ziyan yazması lazım buna ya.
Bunda ya yirmi beş liraya, iki buçuk liraya, yirmi beş lira yazdılar. Ya da bundan çok kuvvetli para yediler.
Evet. İki buçuk lira yazmış. İki buçuk liraya yirmi beş lira yazmıştı.
Bir sıfırı fazla konmuşlar.
Evet.
Acaba bu kaza ettiğinde altı sıfırı atmış mıydık kanka Türk lirasından?
Yok.
atmıştık ya.
altmış mıydı? iki bin yedide.
atmıştık. Ezan okunuyor, orucu açmadım.
Evet. Bu arada biz
O zaman arkadaşlar arabayı daha böyle bir gezdirelim. Led lift stopları var. Pasta ettik, fara bu açıldı. Bunun içine su kaçtı.
Komple boyanması lazım.
Komple boyanacak. O zaman güzel bir araba olacak. Yoksa hatları matları düzgün değil mi şefim?
Güzel güzel.
Yani yüz liraya bir otomatik araba alayım diyorsan gerçekten güzel araba. Tam otomatik.
Haydi camiye namazımızı kılalım. Allah'ımıza dua edelim.
Zaten Allah'a dua etmeden bu araba satılmaz. Allah bize yardım etsin. Farlar açık kaldı. Vurdurur ama otomatikti lan bu. Şimdi <laughs> arkadaşlar siz de bizi gibi satamıyorsanız camiye gideceksiniz.
İnşallah satarsın.
Yalvaracaksınız. Gerçi daha satmaya uğraşmadık doğru dürüst.
Satılmayan mal yok. Evet.
Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
Kendinize iyi bakın. Bütün takipçilere dua ediyorum. Kızı takip edin.
<laughs>
Virajlara dikkatli girin. Görüşürüz.